İtalya son yüzyılda önemli hasarların oluştuğu şiddetli deprem felaketleriyle sarsıldı. Ülke en son 20 Mayıs 2012'de Bologna kenti yakınlarında meydana gelen Richter ölçeğine göre 6 büyüklüğündeki en az 7 kişinin yaşamını yitirdiği depremle yüzleşmişti. 9 gün sonra ise Emilia-Romagna bölgesinde meydana gelen artçı sarsıntılarda 19 kişi yaşama gözlerini yumdu, 350 kişi ise yaralandı. 6 Nisan 2009 İtalya'nın Abruzzo bölgesinde yaşanan sarsıntıda en büyük hasar Orta Çağ kenti L'Aquila Paganica köyünde oluştu. Depremde 294 kişi yaşamını yitirdi, binlerce insan yaralanırken yine binlercesi de evsiz kaldı. 31 Ekim 2002 İtalya'nın Molise bölgesinde 5.4 şiddetinde meydana gelen depremde 27'si çocuk, 30 kişi öldü, 60 kişi de yaralandı. 26 Eylül ve 3 Ekim 1997'de Umbria ve Le Marche bölgelerinde meydana gelen iki depremde 12 kişi ölmüş, 110 kişi yaralanmıştı. 38 bin kişinin evsiz kaldığı depremde çok sayıda tarihi eser hasar görmüştü. 13 Aralık 1990'da ise Sicilya açıklarında meydana gelen depremde 13 kişi yaşamını yitirmiş, 200 kişi de yaralanmıştı. Kasım 1980'de ülkenin güneyinde Avellino ve Basilicata bölgelerinde 6.9 büyüklüğündeki bir deprem meydana gelmiş, 2916 kişi ölmüş, 20.000 kişi ise yaralanmıştı. 28 Aralık 1908 Sicilya'nın ikinci büyük kenti Messina'da ülke tarihinin en ölümcül depremi yaşandı. 7.5 büyüklüğündeki depremde 95 kişi öldü, depremin ardından oluşan dev dalgalar can kaybının artmasına neden oldu. Japonya gibi her an deprem riskiyle karşı karşıya olan İtalya topraklarında 174 deprem bölgesi bulunuyor.